Aa. <laughs> Lan. Aa. Burası güzel gibi bir yer. Çok güzel gözüküyor. Ha, yerler çok sert. Bu ne biçim yer ya? Ha, bir şey değil. Zaten burası kötülük diyarına geldik zaten. Ha, gerçekten neden geldik ki buraya? Çünkü rap savaşı için. Ha bak kim bu? Ha. Hey dostum. Benim adım Agoti. Sen kimsin bilmiyorum ama rap savaşı dediler. Ben rap savaşını çok severim. Ben de çok severim. Hey, benim adım Boyfriend olduğunu söyleyeyim. Heh, çok güzel. Değil mi? Evet, rap savaşı. Başlayamayız, o kadar hızlı değil. Ha? Gerçekten şaka mı yapıyorsun? Rap savaşına o kadar hızlı başlanmaz ki. Ha, bence başlamalıyız. Birkaç saniye bekledikten sonra rap savaşı yapacağız sana. Tamam mı? Tamamdır. Ama ne? Aması ne? Evet, ne oldu şimdi gerçekten? Evet, gerçekten ne oldu şu an, onu çok seviyorum. Evet. Gerçekten sana aşığım. Ha sen, ha mikrofonum yok, unuttunuz mu? Hiçbir şeyim olmadığı için yapamıyorum. Seviyorum ama dinlemeyi seviyorum. Yapamıyorum. Yapsam zaten mikrofon olsa zaten yapardım. Ha ben istiyorum gerçekten, sihirli güçlerin varsa belki yapabilirsin. Bir mikrofon. Ha, güçlerimi bunu harcayabilirsem umarım yapabilirim. Yaparsam yaparız artık. Şu rap savaşını yaparsak bu dünyadan kurtuluruz. Ama olmayacak. Çünkü ben çok güçlü yapıyorum. Bir savaş yapmıştım ama çok güçlü yapmamam gerekiyor. Mikrofonumu diğer o dünyada unuttuğum için. Ha, mikrofonu demek o dünyada unuttum. Keşke olsa. Ha, tamam ben ışınladım yanıma. Şimdi başlayabiliriz. Ha, cidden bu kadar da kolay değil ya. Ha, gerçekten mi? O zaman başlayalım hadi ya. Hadi o zaman ne zaman başlıyoruz acaba? Ha.
Ha, yendin onu. Çok kolaydı bu. Ama neden bu kadar kolay? Ha, kolay başlangıç sevmem ben. Zor, kolaydan zora doğru giderim ben. Her zaman aynı şekilde her zaman aynısını yaparım. Ha, gerçekten ben zordan kolay geçerim, her zaman aynı taktik yaparım ha. Beni yenemeyeceksin ama. Ama yetmedi bu güç. Bu kadar da yetmedi maalesef. Ha, neden hala çıkmadı ki? Ha, bu yetmedi. Çok kötü şarkı savaşı yaptık çünkü. Aa, bu kadar da kötü şarkıcı yapsak daha zor yapmamız gerekiyor. Ama bunu yapmak çok zor. Üzgünüm. Bunu yapmak fazla zor. Fazla yapamayacağımı sanmıyorum ama fazla yapmayalım. Ha, rap savaşı yapmayalım bence daha fazla. Ha, bence gerek var. Bence tekrar deneyelim. Belki daha zor bir şey yaparsak ne? Ha, bunu yapmak istemiyorum ama tüm gücümü kullanmak zorunda kalacağım sanırsam ama bunu yapacağız. Tamamdır. Buradan gidelim. Yeter ki buradan gidelim ki. Burada yemek yok. Burada ben nasıl hayatta kaldım? Taş yiyerek hayatta kaldım. Hey, taş yemeyi sevmem. Ama dişlerim yetebilir belki. He. Hey, ben yemem ki. He. Gerçekten artık benden dalga geçmeyin. Şu dalga geçmeyi bıraksanız da daha zor bir şeyler denesek olur mu? Olur tabii ki de. Hadi. Evet, başlayalım. Daha zor bir şarkı savaşı mı yapayım? Aa, yine yendim seni. Bu kolay. Evet, çok kolay yapıyor. O çok güçlü. Ha, size gücü göstereceğim şimdi. Ha!
Ne oluyor? Aa! Olamaz. Hayır. Bunu yapma. Hayır, kız arkadaşımı kurtarmam gerek. Aa, tutacağım. Aa. Yardım et çabuk ya. Ay, yetişmiyorum. Boyum çok kısa, yetişemiyorum. Hayır. Aa, bir şeyler yap yoksa düşeceğim. Ha? Bunu yapmak zorunda kaldım. Durmayın. Hiçbir şey olmayacak bize. Buradan asla düşünce hiçbir şey yok. Buradan aşağısı sonsuzluk. Hadi gidersiniz ve düşürmeye çalışın. Neden düşmemeye çalışıyorsun yerine? Ha, bunu yapmak zorunda kaldım. Ama devam etmemiz gerek. Gerçekten ondan devam edeceksin. Evet, başka bir seçeneğimiz yok. Çıkmamız gerek. Ha, ha. Ha, tamam. Bunu sen istedin. Hadi başlayalım. Aa, gerçekten şimdi nasıl yapacağız? Bunu yapmayalım. Ya şu rap savaşını yaptıktan sonra, onu yendikten sonra seni kurtaracağız. Ha, düşeceğim ha. Hayır. Seni kurtaracağım. Üstümden kalkar mısın acaba? Ha, neredeyiz? Ha, sanırsam oradan çıkmayı başardık. Ama bilmiyorum. Evet, başardık. Hey dostum, gerçekten başka kimlerle rap savaşı yaptığını çok merak ediyorum. Ha, Sky var. Yani Tricky var. Ve Riti var. Onlar var işte. Ve bir sürü kişi var yani babam. Evet ve Sky'ı da unutma. Hey, onu ağzına alma demedim ben sana. Ona artık ismini alma. Tamam. Sky kim bilmiyorum ama çok. Evet, bana aşık gibi bir şey. Hey, artık buradan gitmemiz gerekebilir.
Hey kanka, ne yapar? Oo, dost Agoti, ne yapıyorsun lan? Uzun zamandır gözükmüyoruz. Ha şey, o kötülük diyarında kaldım. Ne? Nasıl yani? Kim nasıl çıkmayı başardın? Oradan çıkmak imkansız gibi bir şey. Ha, iki tane kişi geldi ve yardım ettim. Birisi küçük böyle mavi saçlı. Ne? Yoksa arkadaşın yanındaki çocuk kız mıydı ve saçı uzun muydu? Kırmızı saçlı bir kıyafet. Evet, öyle bir şey. Olamaz. Onları hemen bulmalıyız. Neden ki? Onları az önce şurada görmüştüm. Şuralarda bir arkamda gittiler. Bir yerlere gittiler. Ha, o kız, bizim hemen onları bulmalıyız. Yoksa tüm dünyanın sonu gelecek. Nasıl? Neden ki? Sadece çocuk rap savaşı yapıyor yani. Başka bir şey olmuyor. Hayır, o rap savaşı yaparak ne yapabilir ki? Rap savaşı yaparak bütün insanları mutsuz edecek. Ha, tamam. Ama herkesi mutlu edebilir veya mutsuz edebilir. Bütün dünyanın sonunu getiremez bu. Evet, getirebilir. Ama çok zor. Ama şimdilik biraz dinlenelim. Çok uzun olması gerek. Ha, hadi sen orada olanları bana anlat. Tamamdır dostum. İlk önce şöyle oldu. Öyle oldu işte. He, tamam. Ben ne anlamaya çalışıyorsun bana ama anlamadım hala. Anlayamıyorum. Ne diyorsun? Ha, sen boş ver. Gerçekten hala mı boş ver? Ha, acaba orada neler oldu?